Merhaba, ben Gülin Öztürk. Urla Belediyesi'nin Enginar Festivali kapsamında hazırladığı enginar yemekleri hazırlığına katkı koyabildiğim için çok mutluyum. Eğer koronavirüs olmasaydı bugünlerde Enginar Festivali'nin altıncısı yapılacaktı. Ben Urla'da Doğal Sofra Gönüllülerinin bir üyesiyim. Aşağı yukarı on yıldan beri bu kuruluşun içinde olmaktan çok mutluyum. Doğal Sofra Slow Food ilkesiyle hareket eden, ona göre kurulmuş olan bir e, gönüllü kuruluştur. Temel ilkemiz fast food'a karşı doğal beslenmeyi, organik beslenmeyi şiar edinen bir grup olmamız. Temel amacımız yiyeceklerimizin doğal yollarla elde edilmesi, üreticilerin desteklenmesi ve ana baba büyüklerimizden gördüğümüz, ninelerimizden gördüğümüz yemeklerin günümüzde yaşatılmasına çalışmak. Ben bugün bu kapsamda etli, kuzu etli enginar yemeği yapacağım. Önce örnek olarak bir enginar temizlemeyi göstermek istiyorum. Evet, enginarın önce sapını kesiyoruz. Sonra kart yapraklarını dışından kartlar bitene kadar alıyoruz. Üst kısmından bir miktar kesiyoruz. Dolma yapacaksak bütün haliyle gevşeterek içini dolduruyoruz. Yemek yapacaksak dörde bölüyoruz. Veya büyükse biraz daha küçültebilirsiniz. İçinin tüylü kısımlarını alıp unlu, daha önceden hazırlanmış unlu limonlu suya koyuyoruz. Şimdi yemeğin yapılış aşamasına geçiyorum. Yağımızı tencereye alıyorum. Burada daha önceden hazırladığım taze soğan ve havuç var. Bunları ocakta hafif soteledikten sonra eti ilave edeceğim. Bu mevsimdeki e, yemekler enginar, bakla, bezelye hepsi taze soğanla pişirdiğimiz yemeklerdir. Ve de e, limonla terbiye ederek, e, sarartarak e, pişirdiğimiz yemekler. Yağ kızdıktan sonra eti ilave edeceğim. E, bir de bu arada şunu söylemem lazım. E, enginar pişirirken kullandığımız kaşığın tahta kaşık olması enginarın kararmasını önleyecek. Şimdi etimizi ilave ediyorum. Et, soğan ve havuçla beraber sotelenip hafif Kavrulacak. Gördüğünüz gibi etimiz kavruldu. Sebzeleri ilave etmeden önce daha önce hazırladığım bu karışımda un, limon suyu ve e, tuz var. Onu ilave ediyorum. Ve hemen sıcak su ilave ediyorum. Evet. Şimdi bu karışıma sebzelerimi koyacağım. Evet, biraz dolu dolu oldu ama. Kapağını kapatıyorum. Pişme aşamasını bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Yaklaşık bir buçuk saat süre aldı. Şu haliyle e, gördüğünüz gibi sapsarı oldu. İçine koyduğum un e, ve limon buna yeterli geldi. Ancak opsiyonel olarak e, büyüklerimden bazıları e, sonunda yumurta ve limon karışımıyla terbiye yaparlardı. Şimdi onu da yapacağım. Bu size kalmış. İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Şöyle suyundan alacağım. Evet. Başka bir renk ve kıvam veriyor. Evet, ocağı kapatıyorum. Üzerine dereotumuzu koyuyoruz. En son dereotunu da koyduk. Enginar yemeklerinin olmazsa olmazı. Ee, afiyet olsun.